Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüm olumsuzluklardan arınma ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle bu görmüş olduğunuz tılsımı çarşamba günü kırmızı renk yazan bir kalemle beyaz renkli bir kağıda çizin. Daha sonra tılsımın ortasına kendi isminizi ve anne isminizi yazın. Havva oğlu kızı falan şeklinde. Ardından kağıdı yüzünüze yakın tutarak gözlerinizi kapatıp 73 defa yine kendi isminizi ve anne isminizi tekrarlayın. Hemen sonrasında tılsım yazılı kağıdı katlayıp büyük bir kap içerisine indirin. Ve üzerine 1 litre kadar su döküp 1 saat kadar bu şekilde bekletin. Daha sonra her iki ayağınızı bu oluşan su ile yıkayın. Suyun tümünü kullanın. Ritüel sonunda tılsım yazılı kağıdı parçalayarak imha edebilirsiniz. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamayı kendiniz, arkadaşlarınız ve aileniz için uygulayabilirsiniz. Bu ritüel gerek maneviyatınıza ve gerekse fiziksel bedeninize etki eden tüm olumsuzlukları sizden arındıracaktır. Maneviyatın amaçlarından biri de insanın kendisini daha iyi tanımasına yardımcı olmaktır. Çünkü insanın kendini tanıması karşısına çıkacak senaryoların sebeplerini anlaması demektir. Manevi uygulamalar sizin değişen koşullardan frekansınızı yükselterek bu alandaki farkındalıklarınızı arttıracaktır. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.